Evet değerli arkadaşlar, bugün bir video ile daha beraberiz. Stanley Fatmax 8 Mart 2022'de aldığım ürünü Trendyol üzerinden. Ürün 123 liraya geldi. Ürün bu şekilde geliyor. Bir karton kutuya sarıp göndermişler. Şuradan açıyoruz. Şu şekilde bir ürün. Çift taraflı kolu değişebiliyor. Şöyle çevirdiğinizde şuraya oturuyor. Bunun sebebi de kapı pervazları ve zıvanalar için. Kolu buraya aldığınızda tam oturuyor. Keseceğiniz yere, zemine. Şöyle göstereyim. Şurada da size kesmek için boşluk yapıyor. Bunu böyle keserken <clears throat> diğer tarafa aldığınızda da şu tarafa kesmek için şöyle tam oturuyor. Bunun boyutu 250 mm, yani 25 santim. Tam 25 santim. Şöyle gözüküyor. 25 santim. Kalınlığı ne kadarmış? O da bir yaklaşık 7 santim. Şu kalınlıkta bir milim falan. İşte bununla neyi keseceğiz? Arkadaşlar bununla kısa parçaları, işte pervazları veya farklı bir zıvana tarzı şeyleri kesebiliriz. Şunu şöyle koyalım. Şuradan işaretleyelim. Bakalım doğru bir şekilde kesecek mi? Şöyle biraz pay bırakalım. Evet. Bunun kalınlığı da yaklaşık 2 santim. Şurası da 3,5 santim. Evet. Kesime başlayalım. Bu palet arkadaşlar. Çam ağacı da diyebiliriz. Evet, güzel bir kesim var. Hiç hissettirmiyor. Gördüğünüz gibi. Tam çizdiğim yerden kesti. Gönyesine bakalım. Evet, gönyesinde kesmiş. Gayet güzel. Şuradan da bakalım. Çok güzel. Hafif eğim var dedim ama yok. O da tahtanın pürüzlerinden dolayı tam gönyede arkadaşlar, gördüğünüz gibi kesimi. Çok güzel. İşte kalın bir parça deneyelim. Şuna mesela bir diş açalım. <clears throat> Şuraya koyalım. Şu alanları keselim. Bu gereksiz parça olduğu için mengeneye direkt kıstırıyorum. Şöyle bir kesim açısına bakalım. <clears throat> Evet, dik bir şekilde iniyor. Şöyle elimle hiza alıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi dik bir şekilde indi. Şöyle. Şimdi bunların kesimini şöyle yapalım. Evet, şu birinci parçamız. Çok soft bir kesim var. Gayet başarılı. Bıçaklar çok iyi. Şurada ikinci parçamız. Gördüğünüz gibi. Gönyesine bakalım.
Şöyle hafif bir şurada boşluk var ama o skarpela ile düzeltilebilir. Zaten ağaç da çok düzgün bir ağaç değil. Ama kesimi güzel. Bunlar doldurmak için yapılabilir. Bıçakları çok keskin, çok güzel. Ben bunu zaten küçük parça kesimler için aldım. Şu tarz parçaları 45 derece veya 90 derece <clears throat> kesimler için şöyle koyalım. Keselim bakalım. Evet. Gayet güzel bir şekilde parçayı gördüğünüz gibi kesti. Normalde kestiğim parça şuydu. Şöyle 45 çevirsek tam geliyor. Hatta onu biraz daha uzun keseyim ki şöyle 45 90'da bakalım. Ya da bir tane daha 45 keseyim. Şu ilk kestiğimiz parça. İkinci parça. <clears throat> Şuradan.
Evet. Şunu şöyle yapalım. Diğerini de şöyle koyalım. Gönyemize bakalım. Şurası sığmadı. Evet. Gördüğünüz gibi gayet başarılı. Tam 90 olmadı ama milimetrik ayarlarla tam 90 derece kesilebilir. Şöyle. Şu kadar bir hatamız var. O da ölçmeden kaynaklı diye düşünüyorum. Ama güzel ürün. Güzel çalışıyor. Ben sevdim. Size de tavsiye ederim. Zaten Stanley biliyorsunuz el aletlerinde dünya markası. O yüzden gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.